Hazır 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 hazır.
Cihangir, lavaş orada mı?
Evet.
Şöyle iki parça versene bana sana zahmet. Orta göbekten iki parça. Sırtına ne oldu senin?
Ne oldu?
Damla damla şeyler orta göbek diyorsun, verdiği kenar ver. La bu ne?
Lavaş.
Oo, iyi mi? Şundan ver. Orta göbek ver, orta göbek. Tamam. Sırtına ne oldu?
Ya şuradan damla damla şey oldu ya, aktı.
Lavaş şöyle bir araba bitti.
Evet, hoş geldiniz. Şöyle kameramızla bugün patlıcan kebabı yapıyoruz. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Nereden katılıyorsunuz?
Güzel kebap.
Bugün patlıcan kebabı var usta. Pişiriyoruz.
Evet, şöyle bir yayını beğenebilir miyiz? 34 kişiyiz. Abone olalım lütfen.
Cihangir.
Harun. Harun'u göndersene. Gel buraya. Tamam, geçsin hadi. 10 dakika döver. Bunu ne zaman, kaç dakika pişiyor? Sert.
30 dakika
Bak, ne istiyorum? İşte Muhammed, oraya Muhammed'e teslim et, Emre'yi ara hemen gelsin. Merhaba arkadaşlar, nereden katılıyorsunuz? Bugün patlıcan kebap yapıyoruz. Otelde çalışan var mı? Bir like atabilir miyiz arkadaşlar? Hepiniz hoş geldiniz.
Cihangir.
Hem usta.
Balıklar çıktı mı? Buradan ayarladın mı balıkları? Ben balıkları
Hayal istiyorsun değil mi usta? Tepsi burada yok. Büyük tepsi var da. Al buna koy götür. Komşuluğu kontrol etmedin. Emre aradı mı? Sidar. Emre orada mı? Emre.
Kim, ben mi asgari ücretli? Yapma ya. Hoş geldin Burak. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ehe.
Evet, 39 kişi şu an. Bir like atabilir miyiz?
Yok. O zamandan beri gitmiş gelmemiş mi?
Ha?
O zamandan beri gelmemiş mi?
Sidar 39 kişiyiz, evet, sendeyiz.
Gençler, ne kadar yorum o kadar şans. Hadi bekliyoruz sizi. Sizi seviyoruz. Selge piç. C piç. <laughs> Hadi gençler. Bekliyoruz. Eğer ne kadar yorum gelirse kişi başına bir tane Adana pozisyon döner.
<laughs>
Oğlum bu şeylerimize verelim, neydi ismi?
Bu ha?
Bunlar ismi ne oluyor?
Ne?
Takipçilerimize verelim ilk önce sonra.
Değil mi?
He, takipçiler kazan.
Bir like atabilir miyiz arkadaşlar? Biraz hoş geldiniz. Burak Reis, sen nerelisin sen? Nereden geldi asgari ücret aklına? Hasıra, hasıra, hasıra. Selde o güzel keyifli ortam. Biraz daha açık olabilir miyiz? Yok burayı bilmiyorum ben ya. Bugün konser var. Mayzen var bizim otelde ya.
Bak bak bak. Yok, bugün menümüzde patlıcan kebabı var. Izgaracıyım ben, kasap benim mesleğim. Bir abone olup beğeni atarsanız sevinirim. Sen ne yapıyorsun? Çalışıyor musun bir yerde? Vay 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 ya, patlıcan yapmışım o biçim. Dökülüyor dökülüyor, şişten dökülüyor ya. Görüyor musun var ya, erimiş erimiş. Şimdi sağ olun, teşekkür ederim Cansu Hanım. Az önce ufak bir hastalıkla sıcaktan dolayı telefon biraz ısındı. Biraz soğusun burada. Emre! Patatesi kontrol etmediniz mi? Barış kral ya.
Ha, tamam da biri pişmiş, 10 tanesi pişmiş, 2 tanesi pişmemiş. Tam da 10 tanesi pişmiş, 2 tanesi pişmemiş. Bunlar ne alacak? Özellikle kontrol ettik yani.
Az önce telefonun aşırı ısınma nedeniyle telefon kendi kendine kapandı ya.
Evet. Ya.
Bu kadar sıcak ki Antalya.
Yapmaya.
Tabii. Evet, şu an 20 kişiyiz arkadaşlar. Bir like atabilir miyiz?
Antalya sıcaktır, geldik buraya. Alo. Nerede kaç var? 4 tane testi var.
Güzeldeyken ben çıkamam ya. Bak. Geri götürüyor ya.
Ne ya?
Ya lava.
<laughs> Aynen.
<laughs> Lava lava. Aa, telefonu attı gitti ama ya.
Ucuz telefon zaten, sıkıntı yok.
Tabii tabii ucuz telefon.
Ucuz telefon. Ya bir su alacağım ya.
Aa oğlum bir de ne?
Bir su alacağım, bir izin vermedin ya. Başlarım telefonuna da. Almış kalitesiz bir tane telefon zaten 13 almış yine ya.
Niye? Sen ne aldın ay? 15 aldın gittin mi lafı amına koyayım ha? Ha?
<laughs>
Sik büyük. Evet.
13 Pro mu?
13.
Ne yaparsın abi?
13 daha güzel. 15'ten daha iyi.
Allah Allah.
Kaç tane telefon değil bunda. Hem de bayiye bile daha iyi. Harbiden 13 daha iyi. Güzel.
Tamam 15 Pro.
İşte dedim 15'lerden daha iyi dedim. Yani ya 14 alacağım veya 16 alacağım. Sıcaktır. Nasılsınız arkadaşlar? 23 kişiyiz. Bir tane beğeni atabilir miyiz? Nereden katılıyoruz? Muhammed'i göndersene. Köpeği getirsin içeriden.
Deme. Muhammed. Bekle, gelirken yanında getiririm.
Ha?
Gelirken yanında getiririm.
Nereye gidiyorsun?
Şeyi patatesi getirmeye gidiyorum.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hiç çok sohbet açıcısınız ya.
Ne yapayım ya? Artış. Evet arkadaşlar, patlıcan kebabı sever misiniz? Bak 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 bak, şuna bak ya. Var mı aranızda patlıcan kebabı seven? Birazdan ızgaraya atarım. Haydi. Ay ver ver, yar ver ver.
Yar ver bengi, yar ver bengi. Çekip de ver bengi.
Harun, dede patat takasına kazanı. Patat patat. Patat.
Bir beğeni atabilir miyiz?
Bu bitti mi? Biraz bekle, onun etrafını sar.
Beğenen beğenmeyen.
Ondan sonra biraz geçti mi yine patatesleri çıkar. Hemen bitti. Cina mala.
Cena mana.
Fırkanala. Gençler, şimdi Serge Piç yerindeyiz. Bu bizim yeni şefimiz. Bu da yeni şefimiz. Yeni gelenlere hoş geldin diyelim. Canlı yayındayız. Ne demek istersiniz usta?
Çok sıcak.
Çok güzel. Çok sıcak. Yeri çok sıcak bayağı. Bu da bizim İstanbullu yeni ustamız. Emre Usta. Nasıl gidiyor usta?
Ver ateşi, ver ateşi, ver ateşi.
Yes, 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 yes. Evet, bu da yeni ustamız Arif Usta. Ankara'dan gelmiş. Et döner ustamız.
Merhaba.
Et döner ustamız. Bu da Mantı ablamız. Mantı ablam nasıl? Nasıl gidiyor?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederiz. Evet, gördünüz mutfağımızı.
Burada bir şey yok ya.
Hadi iyi günler, kolay gelsin size. Alo. Alo.
İstiram
Ya bu sider var ya, bu sider. Ha? Sen git Harun'a yardım et. Bir eksik olursa orayı doldurursunuz. Çünkü burada bir şey yok. Bunun için mecbur. Ha işi bilseydim burayı sana bırakır ben oraya geçerdim.
Oğlum ben biraz him kim la?
Ha?
Him kim la?
İkimiz burada ne yapacağız?
Ha?
İkimiz burada ne yapacağız?
Him kim him. Ve him kim?
Ha? Diyor ki.
Evet.
Şu an bir şey yapacağımız yok çünkü az bir şey var.
Sen nerede falan?
Pişti mi?
Evet arkadaşlar, büfemiz açıldı. Aranızda patlıcan kebabı seven var mı? Şöyle bir yayını çift tıklayalım patlıcan için. Like atalım arkadaşlar, like. Vay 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 vay, şunlara bak şunlara. Var ya, hava çok sıcak. Buyurun.
Bugün akşam bir tane kuzu çıkarabilir miyiz dinlenmeye?
Bunlar pişmedi değil mi daha?
Çıkarırız. İşte bak.
Ama unutmayalım lütfen. Unutmayalım lütfen diyorum.
Unutur muyuz? Sen bu kadar kibar mıydın usta? <laughs>
Ama onlar önceden mi pişmiş? Ben yeni pişenlerden alırım.
Ama bu dinlenmiş.
Dinlenmiş. Ben dinlenmiş sevmiyorum. Hemen böyle sonra biraz sonra gelirim.
Bir 20 dakika sonra gel abla.
Yemeyeceğim ya.
Yemeyeceğim hocam. Evet. Burada tek bir şey soracağım. Türk misafir mi, yabancı misafir mi? Bana göre yabancı misafir. Abi Türk misafir vallahi gerçekten yani milletimiz bazen ızdırap çektiriyor bize. Ya tabii yabancının da iyisi var kötüsü var ama en çok yani bizim Türk misafire bir şey beğendirmek biraz zordur. Siz bu konu hakkında ne diyorsunuz?
Evet, kendinize iyi bakın. Başkan ne yaptın? Eyvallah, sağ olasın. Canlı yayınımızın sonuna geliyoruz. Bugünlük bu kadar. Çok sıcak, yandım. Allah'a emanet olun, görüşürüz.